Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kadınlarla Royal Rumble oynuyoruz. Royal Rumble oynuyoruz.
Royal Rumble.
Royal Rumble ne ya?
Evet arkadaşlar, erkeklerle oynuyorduk hep. Ee, bir farklılık olsun dedik.
Bu sefer de kadınları seçtik. Ben Becky Lynch'im.
Ben de Rhea Ripley'im.
İsmail de evet. E, hadi Royal Rumble'a geçelim çok uzatmadan.
Çünkü güzel. Bunları aldık.
Bunları da arkadaşlar aldık. Niye aldık?
Yani çok güzel.
R M mi kuracağım İsmail bu kadar? Oo, Becky Lynch. Bak bak.
Sen bunu mu seçtin?
He, ben bunu seçtim.
Maşallah güzel abla.
Ve İsmail'inki geliyor.
Benim güzel ablam geliyor.
Şey ki, oğlum bu ne la?
Oo, bu saçı, bunun saçları mı olmuş?
Kestirmiş.
Ama kemeri, bunun kemeri var.
Yanmış garibim. Emelle döver bizi, dikkat.
Yani abla taytın yırtılmış. Allah.
Really play. Başladık. Birbirimize saldırmak var mı? Bekliyoruz mu?
Bir bakayım, aynı mı?
Bırak, yeni biri geliyor arkadaşlar.
Onun kafasına atlayacağız. Kim geliyor? Iyo siki vıttırı vıttırı geliyor.
Iyo Sky geliyor. Geliyor.
Gel abla gel atla.
Atla.
Zınk. Abla.
Bir de ben atlayayım. Zınk.
Bana da at. Sen bana atladın oğlum.
Of pardon, kusura bakma. Oğlum bana kötü şeyler yapıyor. Gel buraya.
Ay. Ay. Bırak lan. Bırak lan ablamı. Bırak.
Of. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır göm. Kaldır göm. Kaldır göm. Oğlum bunlar çok
Buna kadınlar erkekler kadar e, şey yapmıyor ya. O uy. <laughs> O da tekme attım kafasına. O yaşıyor mu ki?
Oğlum bana sen niye vurdun?
Oğlum bu yaşıyor mu ki? Gım. Hayır. Ablayı bırak. Ablayı bırak. Ablayı bırak.
Oğlum arada kim bana vurduysa onu var ya.
Aa ayı. Ayı. Hop.
Oğlum bu kadın madın değil, bu adam bu.
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Cinsiyet değiştirmiş. Aa ben neler yapıyorum?
De bilmiyoruz ki, yanlışlıkla rastgele.
Oho neler yapıyorum ben? Kalk.
Geliyor, geliyor, geliyor. Becky Lynch, Becky Lynch. Geldi. Becky Lynch. Belden kırma. Atak oğlum bunların birine. Kalk lan, kalk lan.
Kalk. Kalk. Kalk.
Yeni biri geldi, yeni biri geldi, yeni biri geldi.
La karı kalk. Hanımefendi kalk. Tut seni aşağı.
Signatur atabiliyorsun İsmail.
Sen çok yaşadın.
Oğlum beni bunlar durmadan dövüyor.
Aa!
Yardım et İsmail.
Oğlum dur.
İsmail!
Benim hanımefendi ay.
Oğlum beni durmadan karşılıyor bu ya.
Sallan. Aa.
Benim bir şuralarda köşeler. Abi durmadan dayak yemekten sıkıldım artık ya. Becky Lynch. Becky Lynch.
Şu arada şu çok, çok güçlü bu arada şu yerden yere. O benim o.
Bakayım. Aa, gene kaçtı.
Oğlum bunların ikisi niye aynı donlu? Aynı kişiler bunlar bir de.
O.
Oğlum bak şimdi seni yakalarsam var ya ağzını burnunu kırarım lan. Kırarım.
Yakalarsam sevinirim bebeğim.
Olmazsa da bulunur yedeği. Uranüs Mars.
Çakal mısın oğlum sen?
O attım lan.
Çok kol musun sen?
Bu hanımefendi. Double team yapın.
Ağzını kırdımını ikinizi de var ya buraya yatırır yatırır. Döverim.
Sandınız ya? He.
Vallahi ya.
Vallahi ya. Çık lan.
St Tiffany Stone, Stone geliyor arkadaşlar.
Çık lan. Çık. Ağzını kırdımını.
Straton.
Ağzını kırdımını.
Ben o benim. Ne haber?
İsmail. Uh, çok heyecanlandım.
Kalk.
Vurup durma ağzını burnunu kafanı gözünü. Sen ona.
Aa. Aa. Aa.
Sen merak etme ben seni oraya yapıştırırım.
Abla beni bırak.
Abla beni de bırak. Sen kimsin? Oy.
Çok güzel hareketleri bu nasıl karakter?
Ha, benim karakter manyak. Sen gel ben size bir finisher çekeyim.
Tegan Nox geliyor.
Oo! Finisher! Abla bak bitir artık.
<laughs>
Beyazlı beyazlı giyinmiş gözlerimi aldı zaten. Ben ne gülüyorsun ne dedik?
Ben
Bak lan. Bak oğlum bak. Gökkuşağı bir git rengarenk giyinmişsin korkuyorum senden.
ben ya pembeli abla bırakır mısın beni?
Gözüm. <laughs>
Pembeli abla. Tut, tuttum seni. Aa. Abla yakışmıyor sana bu hareketler ama. Bak ne yapıyor?
Oğlum sen şu rengarenğe bak.
Ali Morgan geldi. Benim benim favori geldi arkadaşlar.
Oğlum ben bu rengarenkten çok korkuyorum. Abla bırak beni bırak. Oğlum beni atacak.
Benim favori geldi.
Beni atacak İsmail. İsmail beni atmasın. İsmail beni ha atmadı.
Gel buraya, sen yapmam lazım. Artık sen yaşama, yaşayan bir... Aa.
Ölüyen bir yaşasın.
<laughs> Konuşamadım.
Attım vallahi attım.
La o benim la.
Bu.
Liv Morgan sen benim düşmanım.
Oğlum bana vurma arada.
Aa, hayır. Bırak.
Finisher finisher çekersin. Ağzına kırarım. Çağatay, İsmail yardım et. Çağatay beni aldı ya.
Ezan okunuyor.
Aziz Allah.
Ezan okunuyor.
Aziz Allah'ım güç kuvvetler şunları bir atam. Bu arada bence kadınlar daha iyi dövüşüyor.
Liv Morgan.
Bilmiyorum. Oy ne kodum be. Gel buraya lan.
O benim o.
Ağzını burnunu sabahtan beri arkama geçe geçe sapık mıdır nedir? Hep arkadan saldırıyor arkadaşlar. İsmail yardım et beni atacak.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Anan!
Lan.
Lan sen attın beni mal.
Aa! <laughs>
Elini kolunu kırdığımını.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ben uzaklaştım.
Salak ya.
<laughs> Hayır. Gördünüz mü?
Ne güzel karakterim vardı ya.
Oğlum. Oğlum o seni e, sen, ben seni ondan kurtaracaktım. Ben ne bileyim.
La adam çekildi bana vurdu sümsüyü.
Vallahi bak hayır, o başkasına odaklandı. Otomatik sana odaklandı. Bak git sen de pembeli misin nesin?
Gel ağzına. Dakota Kai diye adam mı olur ya? Ne güzel ben Belçin'le neler yapıyordum ya.
<laughs> Vallahi benim suçum değil ya. Gerçekten benim suçum değil. Özür dilerim.
Yani ağzını burnunu.
Beni de at o zaman.
Gel buraya.
Al beni de at.
Ne atacağım oğlum, adam gibi dövüş Allah Allah.
O zaman at.
doksan altı herifi aldın tabi dövüyorsun değil mi millet?
Ya, ağlama ya.
Herif, herif mi belli değil. Ben bastım üçgen, onu da kabul etmedi. Demek ki sen dövme
Oh. Bak uzaklaş benden.
zaten canım az, bırak da kavga edelim.
Uzaklaş benden. Tamam mı? Bak sen.
Oğlum benim kız nasıl yürüyor? İşte. Hop.
Fıştık. Fıştık ne oğlum?
Fıştık. Allah beni neler yapıyorlar gene.
Seni, seni fıştık yapıyorlar bu. Oo!
Oy.
Buğra mı ne yapıyorsun? Lan Buğra'yı vurma.
Gene benim üstüme atlıyordu.
Anam dana geldi. Balina geldi.
Allah. Böyle balina malina deme. Ay alınır vallahi.
Yani alınırsa alınırsa bu ne lan? Üstüme otursa pekmezi bakar ama.
Pestilin çıkmazsın. Zaten yanlışım.
Aa, ayağıma, ayağıma atladı. Lan pembeli bak sen, o pembeli var ya. Her oyun ya atılmadı. Kalk kalk.
Gitmedi sana.
Gitmedi ya. Atak şunu artık. Çünkü benim elime düşmedi.
Keşke ben şu balina olsaydım.
Allah belanı. Ya. Ya. Yapma. Kafam.
Bak bak. Belkıran geliyor. Belkıran geliyor.
Fark ettiysen hep de erkek var.
Belkıran. Ne ki? He.
Taraftarlarda. <laughs> Değil mi? Ulan bir tane bile kadın yok ya.
Ağzını kırdım. Kalk lan kalk. Kalk. Kalk ulan kalk.
Ben çok kötü vururlar bana. Ne odaklanırsa şunu artık. Sen git.
Attım.
Bak.
Attım onu. Kalk seni de atacağım. Kalk.
Lan dana bırak beni. Heh, bana git onu
Ulan kurşunu dostumuzdan yedik. O kadar adam atamadı.
Lan benim suçum yok. Bak beni seven
O, o bacağım bir yerlere girdi ya.
<laughs> ama, ama şey Samara çok kötü tekme attım. <laughs> Öyle bir attım ki ben şey Buğra uçtu.
Bu da gitti.
Kalk. Bak o benim, bana beni sal tamam mı? Hop. Kız.
Bırak İsmail'im ya.
Oğlum bunu mahalleden ya ne yapıyorsun ya?
İkinizi bir düşürdüm. O balinaya da bir...
O benim, o benim.
Oğlum o nasıl sensin, bu sen misin?
Ha.
Kalk bakayım. Kalk bakayım.
Onu.
Ben şimdi buna finisher çekip atacağım izle.
Ah. Bak. Hop. Zınk. Zınk.
Olmadı.
Arkamdan çekil. Oh, bu kızın yüzü gitti lan. Aa geç.
Bırak bırak. Bırak.
Benimki düşük.
Bir dakika. Vereceğim.
Limo.
Oy güm. Kamyonu yaparsın anca. Eşek Allah. Abi yapma abi. Yapma işte acı dayı.
Lan oğlum.
Acı abla bırak. Bu artık buna dayı da denmez. Çek lan elini kolunu. Adam mı oldunuz lan başımıza? Dayak atıyorsunuz diye adam mı oldunuz lan başımıza? Çık lan şuradan. Çık. Bir daha seni buralarda görmeyeyim. Allah görüldü.
<laughs> Görürmüş.
Mal.
Hadi ağzını kırdımını o bacağını.
Sen çok iyi kral ya.
Uf. Bir tane de buna. Allahu Ekber.
Aa, karnıma vurdu.
Oo, yakaladı.
Helal olsun Buğra. Vallahi bu uçuyor, uçuyordu bana.
Havada yakaladım. Biz senin of deyip de senin de ağzını kırarım.
Savaş başladı demek.
Dur oğlum şunları atalım, ben daha sana ne göstereceğim bekle.
Sen karakter değilmiş aslında. Hiç kötü değilmiş.
Peki Lynch daha iyiydi oğlum. Daha dayanıklı. Buna iki tane vurdu, oturtturdum mu yamuluyor bu. Hopa, bir ona bir ona. Kalk lan kalk. Kalk. Kalk sana da bir ben buna.
Vallahi arkadaşlar dövüşüyorlar. Biraz konuşalım.
Biraz konuşalım. Konuş İsmail'le.
Oh, bak.
Kalk bir daha kalk bir daha kalk buradan.
Kadın kalk. Lan kadın kalk. At sen. Aa, aa, karşılamıyor.
Yamuldu.
Abi beni bırak.
İsmail'i bırak.
Beni bırak. Beni bırak.
Biz senin gibi.
Kalem efendisi miyiz lan?
Git lan artık. Aya havada yakal.
Kaçıyorsun.
Of. Bırak şunu da atayım artık, İsmail'le kapışacağım.
Finish. Hadi bay bay ona.
Bekle, sakin ol. Açıldık. Bir two one two yok mu?
Bak.
Two one two yok mu? Two one. Kalk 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 kalk. Finisher Allahu Ekber. Tut buradan. Gönder. Vallahi kapattım. Dakota Kai.
Yani <laughs> konuşamadım.
<laughs>
Taka taka taka.
Aslan ne oldu lan?
Oğlum ayağa kalkamadım ki ben.
Seni de Rhea Ripley'ini de alayınızı ipe dizerim. Arkadaşlar bu arada on bin aboneye az kaldı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmayın. Nerelerde eksiklerimiz var. Kendinize bakın.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Onu dedik zaten.
Boş ver.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.